Vay vay vay. Merhaba arkadaşlar. Bugün aslında hiç planda olmayan bir canlı yayın yapayım dedim. Gerçekten bunu bu güzelliği herkesle paylaşmak istedim açıkçası. İzmir'deyim. İzmir'de çok sıcak geçiyor günler. Onun için böyle genelde denizli, sulu, serin yerleri seçmeye çalışıyorum. Tabii bunu yaparken de yani İzmir tatil bölgesi olduğu için Çeşmesi, Urla'sı, şurası burası anormal kalabalık. O kalabalıklardan tabii kaçmak için olabilecek en izole yeri seçtim herhalde. Burası tam İzmir Körfezi'nin ortası. Bilen arkadaşlar buralarda belki kürek çeken, belki balık tutan arkadaşlar olmuştur. Tabii İzmir'de yaşamayanlar için bile çok zor bir yer, yani bilinmesi zor bir yer. Haritadan baktığınız zaman tam denizin ortasında bir yerde kalıyor. Bir keresinde hatta buradan bir konum atmıştım bir arkadaşıma. Arkadaşım nereye dedi, Yunanistan'a mı kaçıyorsun dedi. Çünkü haritada tam baktığınızda bizim Alsancak İskele'den, uluslararası İskele'den direkt Pirene Limanı'na giden uluslararası ticaret yolunun üstünden geçiyor.
Sonuç olarak yani burayı keşfetmem aslında benim herhalde 2016 falandı. Burada Bilgin abim var. Onunla konuşmuştuk. Ne yapalım, ne edelim, ben kano kullanmak istiyorum burada diye. O da dur dedi, bizim dedi arkadaşımız var dedi Orhan. Onda kano var. Onunla beraber yarın çıkarsınız. Onunla buluştuk Mavi Bahçe'de. Mavişehir'in tam balıkçı barınağının orada, bayrak direğinin orada. Ben nereye gideceğimizi bilmiyordum. Hiçbir fikrim de yoktu. O dedi eğer dedi istiyorsan dedi bir ada var, oraya gidelim dedi. Ya ben tabii ada deyince mesafeyi sormadım bile. Meğer bayağı uzakmış aslında. O zaman da küçük akarsu kanolarıyla çıkmıştık. Çok zevkliydi. Biraz serpinti falan çok oldu tabii. Önden çok dalga gelince. Çok güzel bir anıydı. Yani ilk tanışmam, burayı öğrenmem. Burası aslında hani tabii İzmir Körfezi komple Gediz Nehri'nin alüvyonlarıyla oluştuğu için çok sığ. Burada sığlığın dışında ortada biraz daha sığ olan bir bölge işte. Zamanla burayı böyle küçük bir iskele gibi kullanmaya başlamışlar. Birileri gelmiş buralarda herhalde balıkçı barınağı gibi bir şeyler yapmaya çalışmış. Yani muhtemelen tabii betonarme yapmaya çalıştıkları için engel olunmuş ve sonradan sadece böyle eski tahta iskeleleri kalmış. Ya ben ne yapıyorum burada derseniz, yani ben yaklaşık bir 6 kilometre kürek çektim. Yol boyunca bütün bu bölgedeki işte flamingolar, pelikanlar, sumrular, karabataklar, ne bileyim daha sayacağım böyle bir sürü kuş var. Onun dışında balıklar, durmadan önümden bir kefal atlıyor, bir levrek atlıyor. Şimdi belki burada biz konuşurken arkadan bir şeyler atlayıp zıplayabilir. Onları izleye izleye geldim buraya kadar. İşte hava çok sıcak olmadan dönmeyi planlıyordum. Dönmeden dedim bir bunu bir paylaşayım arkadaşlarımla. Hem bu vesileyle herkesin bayramını bir kutlayayım dedim. Kürek çekerek geldim dediğim gibi. Tamamen sonuçta insan gücüyle, kas gücüyle bu güzel bir şey. Doğayı tam olarak hissediyorsunuz. Dalgayı, rüzgarı, kuş seslerini, balıkların suda atladıkları zaman çıkardıkları şıpırtıları. Ya bunlar güzel şeyler. Biraz benim fazlaca hoşuma giden şeyler. Çoğu kişinin de eminim hoşuna gider ama tabii bunları biraz yerinde yaşamak lazım. Anlatmakla olmuyor. Evet, burayı ayrıca midye çıkarıcılar çok kullanıyor. Hani tam bu adayı değil de çevresini. Burada teknelerle sabahtan geliyorlar. İşte üzerlerine tulum giyiyorlar. Tulum dediğim hani su geçirmeyen tulumlar, çünkü çok uzun süre suda kalıyorlar. Yani bunlar işte ellerine çubuklarla dipte çamurun içerisinde sağda solda midyeleri hissettikçe işte eğilip eğilip alıp bir bidona koyuyorlar. Sonra çuvallara yükleniyor, geri gidiyor.
Ama baktığınız zaman aslında hani buradan çıkan midye de çok sağlıklı olmayacaktır ama zaten denizlerin çoğunda artık öyle hani ağır metal şu bu falan çok iyi değil yani midyelerin şu anki toksik değerleri. İşte midyeciler genelde buralarda bulunuyorlar. Ara ara balıkçılar falan da geliyor. Tabii normal olta balıkçılığı için çok sığ burası. Genel balıkçılar biraz daha geride duruyorlar. Ha, bu arada buradan arkama doğru gittiğimiz zaman Ege Denizi'ne açılıyorsunuz. Oradan da işte açık denizlere falan filan. Ya bugün tabii ben döneceğim. Gitmeyi planlamıyorum yani <laughs> daha fazla. Ama gidilebilecek bir havaydı. Ben bütün tabii bu tip faaliyetleri planlarken hava durumuna bakıyorum, işte saate bakıyorum, şuna buna bakıyorum. Aslında bugün için böyle çok planlamamıştım dediğim gibi. Gece birden aklıma geldi böyle bir şey yapayım diye, yani kürek çekeyim diye. Saat işte 2:30 gibi yattım herhalde, 3 gibi uyudum. 5'te de uyandım. Yani çok tabii güzel bir şey değil bu kadar az uyumak. Şu an suda olmadığım halde <laughs> başım dönüyor yani. Tabii az uyumak yaklaşık 50 promili yaklaşık alkole denk gelen bir kafa yapıyor. Çok güzel bir şey değil tabii, özellikle sıcak falan olunca. Yani yaklaşık bir yarım saattir buradayım işte. Molamı verdim, yiyeceklerimi yedim, suyumu içtim. Onun dışında sapla ilgili birkaç şey anlattım, çekimler yaptım, bunları paylaşacağım. İşte böyle bir şeyler yaparken yanımda neler getiriyorum, neler var işte yanımda diye, işte yiyeceğimden tutun da işte gözlükteki batmaz askılara kadar, işte ayakkabıdan tutun da bazı işte çekim aparatlarına kadar. Çok uzun değil, böyle 10-15 dakikalık bir şeyler çektim. Onun dışında flamingoları, pelikanları falan da çekebildiğim kadar çektim. Tabii sadece şeyle kürek çekerken gopro vardı kafamda. Gopro birazcık şey yapıyor. Geniş açı yaptığı için uzak kalıyor. Aslında daha profesyonel bir makineyle hani biri kürek çekerken öbürü pozlama yaparak güzel fotoğraflar çekebilir. Ya bunu yapan arkadaşlarımız var zaten. Gerçekten burada çok iyi kano grupları var. İşte Karşıyaka'da, onun dışında Bostanlı'da Kürek Kulübü, işte Narlıdere'de, işte belediyenin ve özel girişimlerin birkaç şeyi var, işte oluşumu var. Çok güzel şeyler yapılıyor. Burada akşam gün batımı turları yapılıyor. Onun dışında kanoya veya SUP'a binmezseniz bile yani arabanıza atlayıp Sasalı tarafına gittiğinizde Sasalı'da kuş cennetine gidebilirsiniz. Oradan işte kendi bisikletinizle ya da bisiklet kiralayarak Bütün Sasalı Kuş Cenneti'ni boydan boya geçebilirsiniz. Çok güzel böyle grid tarzında kare kare uçakla geldiyseniz eğer buraya geçerken görmüşsünüzdür. Deniz kenarında böyle kare kare oluşumlar var. Onların hepsi işte bir kısmı tuz rafinerileri, işte çöktürme yoluyla tuz elde etmek için. Bir kısmı da işte kuşlar için doğal üreme alanları yapılması için yapılmış. Yani İzmir'de yaşayan çoğu kişi açıkçası bunları bilmiyor. Yani ben demek istemiyorum ki hani herkesin bilmesi lazım. Ya değil ama yani bana göre biraz etraftan farkında olmak gerekiyor. Yani şimdi tutup sadece araba kullanırken yola bakmak ya da sadece cep telefonuna bakmak işte toplu taşımada ya da işte ne bileyim evde sadece oturup televizyon seyretmek. Ya bunlar bence insanı çok baskılıyor. Bunların bence bir kenara bırakılıp biraz gözünü açması gerekiyor insanların. Ya sonuçta İzmir'de gerçekten çok güzel fırsatlar var. Etrafta dağlar var. İşte sağıma bakıyorum Balçova ormanları. İşte soluma bakıyorum burada kuş cenneti. Ya buradaki kuş cenneti flamingoların dünya üzerinde ürediği en büyük ikinci alan. Yani burası gerçekten çok değerli bir alan. Bunun hani toplum tarafından bilinip hani hissedilmesi lazım. Yani ne kadar insanlar doğaya, ne kadar aktif hayata yönelirlerse gerçekten sağlıklı bir toplum olur. Ben ona inanıyorum. O yüzden çevremdeki herkesi, işte sizleri de spora, doğaya yöneltmeye çalışıyorum. Bütün bu paylaşımlarımın ya da anlattıklarımın sebebi aslında ona dayanıyor. Ben etrafımdaki böyle spora, çevreye, doğaya yönelen insanlar olduğunu gördükçe benim birazcık işte etkim oluyorsa ben çok mutlu oluyorum, çok motive oluyorum. Onun dışında zaten kendim yapmaktan mutlu oluyorum. Bunları da paylaşmayı çok seviyorum. Umarım hani bu tatil gününde biraz sabah güzel şeyler oluşturmuştur kafanızda bir anlattıklarım. Ara ara kuşlar falan geçiyor. Belki kadraja girer diye <laughs> düşünüyorum ama gelmiyorlar. Tabii burada tek olduğum için maalesef tek açı oldu. Çok fazla şey size gösteremedim. Ama hazırladığım videoda biraz daha şey olacak mutlaka. Burası güzel bir yer. Yani yaz kış geldiğim bir yer. Umarım bir gün yolunuz düşer. Belki beraber geliriz. Belki bir kano turuyla gelirsiniz. Belki bir balıkçı turuyla. Bilemiyorum. Bu da benim çok sevdiğim bir yer. Biraz körfezden kaynaklı, mevsimden kaynaklı suda biraz bulanıklık var ama biraz alıştık olduğumuz bir şey aslında burada.
Evet, sap üzerinde benim böyle turlarımda neler <clears throat> bulunuyor onlara bakalım. Birincisi bir ipim var mutlaka. İp, yani mesafesi yaklaşık 7-8, bendeki galiba 10 metreye yakın, biraz parlak bir ip. Hani bunu çok sıkıntı olursa başka bir teknenin sizi çekmesi falan gerekirse ya da işte başka bir yere bağlamak isterseniz kuyruktan baştan bir yerden kullanabilirsiniz. Evet, ucuna taş bağlayıp belki basit bir çapa bile yapabilirsiniz bazı yerler için. Onun dışında zaten güvenlik ayak bağım var. Üzerime giyecek bir şeyim, mümkünse yaz aylarında ultraviyole korumalı bir şey. Yaklaşık 30 ya da 50 faktör bir şey. Onun dışında bir siperlikli bir şapkam, hani güneşten korumak için. Bir güneş gözlüğüm var. Tabii burada denizde olduğumuz için her şeyin denize düşüp kaybolma ihtimali var. Onun için bütün her şeyimin arkasında hemen hemen benim böyle suya düştüğünde batmamasını sağlayan şeyler var. Aslında gözlüğümün çerçevesi de ben suda batmayan bir çerçevem vardı. Şu anda o burada değil. Mesela başka ne var? Anahtarımı sonra gösteririm. Onun dışında sıradan üstümdekilerden başlayayım. İçmek için bir Powerade'im var. Powerade, Gatorade ya da başka bir izotonik sporcu içeceği. Bunlar enerji içecekleriyle karıştırılmasın. Genelde hep öyle deniyor. Enerji içeceklerinde biliyorsunuz taurin var, kafein var vesaire. Bunlarda öyle bir şey yok. Bunların içerisinde dengeli elektrolit solüsyonu var. Bunlar izotonik. Yani ne demek? İçerisindeki sıvı sizin mide bağırsak sıvılarınızla, boşluğundaki sıvıyla hemen hemen aynı ozmolaritede. Bu da şu demek, mesela şekerli su içtiğinizde boş bir şekerli su mideden, bağırsaklarınızdan hızlı bir şekilde o bağırsak boşluğuna su kaybedebilirsiniz. Bu bizim dumping sendrom dediğimiz hızlı şeker yükselmeleri ve düşmeleri. Onun dışında ozmotik diyare dediğimiz ishallere falan yol açabilir. Bunlar izotonik solüsyonlar. Hani biraz detay oldu ama sonuçta bunlar şeker ve elektrolit içeriyor. Şeker ne için? Ben kürek çekerken şekerimi aynı seviyede, kan şekerimi iyi seviyede tutmak istiyorum. Onun için şeker var. İşte terliyoruz. Kaybettiğimiz elektrolitleri de içerisinde barındırıyor. Bunlar önemli şeyler bence. Hani bu tarz şeyler, hidrasyon çok önemli zaten, bulunması lazım. Sap bittikten sonra, kenara geldikten sonra genelde kalabalık olmasın diye güvenlik bağımı böyle handle'ıma Kopçalıyorum. Küreğim, ben karbon bir kürek kullanıyorum. Karbon küreğin avantajı hafif oluyor. Ben uzun mesafe yapıyorum genelde. İşte ne bileyim bugün mesela 12 ya da 15 kilometre bir şey yapacağım. Onun için yani küreğin hafif olması önemli. Onun dışında hani aslında almanız şart olmayan bir şeyden bahsedeceğim. Bu da benim hani bakınca dışarıdan balık tutuyorum sanılıyor. Olta falan var gibi. Bu olta değil, bu aslında ikisi bir araya geldiği zaman çok uzun bir monopod haline gelen <clears throat> bir, hani istiyorsanız adına selfie çubuğu deyin. Ucuna kameramı takıyorum. Yukarıdan çektiğim zaman çok güzel görüntüler çıkıyor. Bunu da kuma saplamak için ucuna kendim yaptım bunların hepsini. Bu hilti ucu çelik macunla tutturulmuş. Burada sünger bir sapı var. Çok soğuk zamanlarda bazen kışın yani eliniz metale yapışmasın diye, tutması da kolay olsun diye böyle şeyler yaptım üzerine. Bu şekilde çok fazla geçtiği zaman birbirine çıkmıyor. Onun yüzden de çok fazla geçmesin diye biraz bant yaptım. Ucuna yaptığım gördüğünüz gibi bir tane pivot tripod başlığı var. İşte üzerine GoPro'mu takacağım. GoPro'yu takmak için de mount'um var. Onun da mandalı var falanlar filanlar. Bunların hepsini ucuyla ben getirdim. Ufak tefek icatlar işte biraz oyalıyor beni. Neyse, ondan sonra önemli kısım tabii bagaj kısmı. Burada bir dry bag'im var. Dry bag tabii yine suda düşmesin, uçup gitmesin diye benim bu lastiklerime bağlı duruyor. İçinde neler var ona bakalım. Şimdi zaten biraz beslenme saati, o da önemli. Tabii yaz mevsimi şey yapmak lazım. Soğuk bir şeyler getirmek lazım. Soğuk bir şeyleri muhafaza etmek için de bunun gibi içi alüminyum astarlı bir çanta lazım. <clears throat> İçerisine geceden dondurduğum buzlu suyum var. Bu hala duruyor. 1,5 litre su artı yarım litre Powerade benim bu faaliyetteki su ihtiyacımı karşılar. Yanıma bir muz alıyorum. Olgun muzları çok seviyorum. Böyle dağılınca da içinde suyu akmasın diye bir buzdolabı poşetine koyuyorum. Tabii iki tane var. Birisi gidiş, birisi dönüş için. Onun dışında böyle ağzım tadı biraz düzelsin diye kabuklu fıstık var biraz. Onun dışında krokanım var. Fıstıklı ve susamlı yine krokanım var. Bir de hani bugün denk geldi <laughs> mesir macunum var. Normalde bu şart değil tabii. Ama en son evdeki bazı şeyleri toparlarken miadı tam bu ay bitmek üzere olan olduğu için buldum, onu da yanıma aldım. İşte bu alüminyum çanta çok işime yarıyor. Alüminyum korumalı çanta. Soğuk muhafaza ediyor bir sürü şeyimi. Böyle küçük küçük cepleri var. Bir cebinde bulunsun diye yanımda.
Böyle bir bıçağım da var. İşte bu da mesela arabanın anahtarı. Arabanın anahtarı da yine aynı şekilde gördüğünüz gibi batmaz bir anahtarlıkla güvenlik içinde duruyor. Evet. Driving'e bakalım daha neler neler varmış. Bugün çok fazla şey getirmedim. Biraz çekim yapacağım. Çekim için bu seferki çekimlerde ihtiyacım olacak. Birkaç şeyim var. Bugün <clears throat> yapacağım şey de iki tane tripod kullanacağım. Şu an bunlarla ilgili çok detaylı bir şey girmeyeceğim ama kısaca çıkartmışken de açayım. Bu hafif alüminyum, yani çok yük olarak bana ağırlık vermeyen bir şey. Ucundaki kendi kafası tabii koptu. Ben daha güzel bir şey taktım. Buraya her şeyi takabiliyorum. Şunu şöyle koyalım. Onun dışında bir tane daha var. Bugün çünkü en az iki kamera kuracağım. Bu da uzuyor tabii istersem. Şu an bu kadar yeter. Bu şekilde asker gibi oldu. Onun dışında bunlarla beraber tabii ses uzakta olacağı için az çok bir tane yaka mikrofonu, bir tane de normal telefon mikrofonum var. Bunlar çok şart şeyler değil ama hani bugün yanımda getirdiğim şeyler, bakalım neymiş diye açtım. Böyle uzun faaliyetlerde akü lazım oluyor. Bu bir telefonu en az 5 kere doldurabilecek 9000 miliamperlik bir tane akü, power bank. Onun dışında çantam, küçük bir çanta. Bunun içinde ne varmış? Bunun içinde de benim GoPro'mun iki tane yedek bataryası var. GoPro bataryaları hani bu tip şeylerde, faaliyetlerde böyle zırt pırt bir şeyler çekip kapattığımız için ara sıra şey oluyor. Gerekebiliyor. Bu çanta da başlı başına biraz su geçirmeyen, suya dayanıklı bir çanta. Hani ufak tefek şeyler için iyi. Bir tane de böyle bir şeyim var. Bu da ahtapot gibi her yere sarılıyor. Çok seviyorum bunu. Kafası da çok stabil. Suya batmasın diye işte böyle şamandırası var. GoPro için genelde sapın ucuna takıyorum. Evet. Hemen hemen bir faaliyette olanları gösterdim. İşte ayağımda ayakkabılarım var. Ayakkabılar böyle yerlerde midyeleri basarak çıktığım için çok şart. Genelde şort kullanıyorum. Onun dışında bir de böyle bel çantam var. Pazarcı çantası diyor bazı arkadaşlar. Gülüp geçiyorum. Evet, bu içerisinde bakın bir tane de çantaya bir kopçayla takılı bir telefon kılıfım var. Bu telefon kılıfı gayet güzel. İçine powerbank'le beraber neredeyse iki tane telefon birden alıyor. Böyle kilidini yapıp katlayıp şöyle koyduğunuz zaman gelen aramaları buradan görebiliyorsunuz aynı zamanda isterseniz.
Durumlar böyle işte. Onun dışında saatim var. Mesafeyi, yüksekliği, şunu bunu, sıcaklığı, basıncı, her şeyi gösteren, güneşin doğuş batış zamanını, ayın çıktığı zamanki pozisyonunu ve dolunay mı, yarım ay mı falan onları gösteren. Böyle. Ve doğa var. Hani vay, vay, vay. <laughs> Çok güzel ya. Burada çok balık var tabii. Yani hem beslenmeleri için çok güzel bir yer. Zaten adacıklar hep böyle etrafında hem küçük hem büyük balıkları barındırır. Harika bir yer. Tabii GoPro'nun ekranı çok fazla gözükmeyebilir ama karşıda Balçova'yı görüyoruz. Sol tarafta teleferik. Teleferiğin yanında işte aşağıda Balçova Terapi Ormanı'nın giriş tarafları. Oradan çıktığınız zaman işte şu ilk tepe büyük olan Behzat Tepe. Onun altında Narlıdere var. Narlıdere'nin bir vadisi var arada görüyorsunuz. O vadi işte Altın Vadi dediğimiz vadi. O vadi çok güzel. Hani hala izole kalmış bir vadi. Yukarıda radar gözüküyor. Onun arkasındaki yerde şu an gözükmeyen meteorolojinin gözlem istasyonu falan filan. İşte sağda hemen gözüken Çataltepe. İki tane tepe görüyorsunuz. Bu taraftakinde yangın gözetleme kulesi var. Falan filan. Oradan aşağı doğru indiğimizde Güzelbahçe. Güzelbahçe'den sonra işte Urla. Urla'dan sonra işte Çeşmealtı falandır filandır. Böyle buradan Ege Denizi'ne açılıyorsunuz. Bugünkü planım geri dönmek. Belki bir gün Ege Denizi'ne doğrudan çıktığımızda da bir şeyler konuşuruz. İşte böyle.
Bak sana çok güzel bak. Çok güzel ya ama ben bazen böyle büyükleri çıkıyor kürekle ben böyle çiğ çiğ açayım ağzıma.
<laughs>
Bak insan lezzetine doyuyor ha, inan ki Allah.
Sağ ol abi.
Vereyim biraz daha.
Yok yeter abim ya.
Ha?
Size şey yapmayayım, zahmet vermeyeyim.
Yok zahmetim olur ya, dur sana.
Kumu eşiyorsun, içinden çıkarıyorsun.
Tabii kumun içinde bu yüzeyde değil. En azından bu kadar derinliği oluyor.
Ha.
Kışın bu kadar iniyor. 20 santim kadar iniyor aşağı.
Hı.
Ama yazın böyle yüzeye yakındır.
Çok iyi ya, çok güzel.
Evet.
İyi abim ya. Valla kolay gelsin, çok teşekkürler.
Sağ ol, sağ ol.
Size öbürü ne? Kürek mi?
O kürek. Bu da kürek de böyle.
Şey kazıyorsun, çıkarıyorsun. Ha.
Öyle. İşimiz ağırdır.
Vallahi zor iş.
<laughs> Tabii tabii.
Zor iş abi. Hadi kolay gelsin.
Ha, sağ ol. Biz gidiyoruz, istersen seni atalım arkamıza götür.
Yo ben zaten rüzgar atıyor.
Ha, götürüyor değil mi?
Sıkıntı olursa ben sizi görürüm yolda.
Allah. Biz de zaten biraz da çıkıp geliyoruz.
Hadi kolay. O tulum mu var üstünüzde?
Dalgıç elbise.
Ha şey olmasın, batmasın bir şey diye.
Ya, yok tabii.
İyi. Bayağı bir çıkaran var değil mi burada bunu?
İşte çıkarıyor, 10 kilo çıkaran var, 5 kilo çıkaran var.